Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Süreç içerisindeki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Biliyorsunuz ki üniversite öğrencilerimize ulaşım desteği sağlanacaktı. Bu konuyla ilgili açıklamayı sizlerle paylaştım. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık'ın yapmış olduğu açıklamalar vardı. Onları da sizlerle paylaştım. Fakat bazı arkadaşlarımız başvuru şartları ve başvurunun nereden yapılacağı ile ilgili problem yaşıyor. Bu videoyu o nedenle çekiyorum. Ayrıntılı olarak sizlere bilgilendirme yapacağım. Öncelikli olarak bu başvurudan kimler yararlanabilir? Başvuru şartlarımız nelerdir? Bunlardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Birinci şartımız sosyal yardım alıyor olmanız gerekiyor arkadaşlar. İkinci olarak lisans öğrencisi olmanız gerekiyor. Ön lisans ya da yüksek lisans öğrencileri maalesef bu imkandan yararlanamamaktadır. Yaş şartı karşımıza çıkmaktadır. 25 yaş altındaki öğrencilerimiz başvurularını gerçekleştirebileceklerdir. Diyelim ki ben ailemin yanındayım, başvuru yapabilir miyim? Maalesef ki yapamıyoruz. Ailesinden uzakta eğitim gören üniversite öğrencilerini kapsamaktadır. Diyelim ki İstanbul'da yaşıyorsunuz, üniversiteniz Malatya'da. O zaman bu destekten yararlanabileceksiniz. Peki destekten ne kadar yararlanabiliriz dediğimiz zaman iki defa ulaşım desteği sizlere sağlanacaktır. Toplamda 2000 TL'ye tekabül etmektedir arkadaşlar. Peki başvurularımızı nereden gerçekleştireceğiz dediğimiz zaman Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Dernekleri var arkadaşlar. Sizler birebir yüz yüze giderek başvurularınızı gerçekleştireceksiniz. Ben buraya iletişim bilgilerini ekledim. Adreslere bu alandan ulaşabilirsiniz. Telefon numaraları da mevcut. Arayarak konu hakkında bilgi sahibi de olabilirsiniz. Peki biz ücreti nasıl alacağız dediğimiz zaman gittik herhangi bir firmadan biletimizi aldık. Almış olduğumuz biletle birlikte SYDV'lere gidiyoruz. Müracaatımızı gerçekleştiriyoruz. Tabi ilgili şartları sağlıyorsanız arkadaşlar. Takribinde 500 TL sizlere ödeme gerçekleştirilecektir. 2023 yılında da ulaşım desteği 750 lira olarak karşımıza çıkacaktır. Yaklaşık 150 bin üniversite öğrencisinin yararlanacağı öngörülmektedir. Ödemeler doğrudan doğruya belirtmiş olduğunuz IBAN hesaplarına vakıflar tarafından yatırılacaktır. Son olarak başvuru için herhangi bir tarih var mı? Herhangi bir tarih bulunmamaktadır arkadaşlar. Sizler ne zaman biletlerinizi alıyorsanız o zaman giderek başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Tarihler sizlere kalmış bir durumdadır. Bu arada kanalımıza abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımızı beğenerek daha fazla kişiye sesimizin ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Umuyorum ki aklınızda herhangi bir soru işareti kalmamıştır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi herkes başvurularını gerçekleştiremiyor. Belirtmiş olduğum şartları sağlamanız gerekecek ki başvurularınızı gerçekleştirin ve olumlu sonuçlar alın. E-Devlet sistemi üzerinden online olarak başvurunuzu yapmayı inanın çok isterdim fakat gerçekleştiremiyoruz. Sizler yüz yüze giderek başvurularınızı gerçekleştirmiş olacaksınız. Süreç içerisindeki birçok güncel duyuruyu sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Web sayfamızda, Instagram sayfamızda aktif olarak paylaşımlar gerçekleştirilmekte. Sizler de süreç içerisindeki tüm duyurulardan haberdar olmak isterseniz sosyal medya hesaplarımızı takip ederek gündeme ve güncele dair duyurulardan anında haberdar olabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.